Evet arkadaşlar, Maskeli Bisikletçi kanalında bugün parkta 10 tur atacağız. Hava 35 derece, bu yüzden bu kadar güvenlik önlemlerim var. Başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Arkadaşlar bu tur bittikten sonra videoyu kapatacağım. 7. Tura biteceği için kenardan sonra. Bu ilk tur olduğu için biraz daha kısa yaptım. Öbür arkadaşlar yine ben 10. tura geçtik. Arkadaşlar ter içinde kaldım ve 10. turdayız. 35 derece havada. Bu park böyle videoda daha küçük görünüyordur belki ama büyük. Yolu yarıladık sayılır. Çok az kaldı. Yani gene vardı bayağı. Burada hiçbirini ilk yaptığım kadar az yapmadım. Evet arkadaşlar. 10. turumuzu bitirdik. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Görüşürüz, bay bay.